Sevgili izleyiciler, harika bir cumartesi gününden Beyaz T V ekranlarından hepinize merhabalar. Çok güzel bir gün diliyoruz ve güzel bir sohbet için çok kıymetli konuklarımı davet etmeye başlıyorum. Bizden söylemesi başlasın o halde. Şimdi iki kıymetli ve iki güzel hanım konuğum var. İkisi birbirinden değerli. Konularımız da çok önemli. Ee, Elvan Kılıç var. Ee, Elvancığım hoş geldin.
Hoş
Elvan avukat. Ee, bizi birazcık böyle zora sokacak konular konuşacağız. Yani kalbimizi acıtacak konular konuşacağız. Bir taraftan da e, güzellik uzmanı ve beslenme koçu, estetisyen Emine Aytek. Emine, sen de hoş geldin canım benim.
Hoş bulduk Esra'cığım.
E, konuya nereden gireyim, nasıl başlayayım bilmiyorum ama e, önce Elvan seninle konuşalım istiyorum. Biz her ne kadar yüzümüz gülse de bugünkü konumuzun ana e, noktası kadın cinayetleri. Bundan nasıl kurtulacağız? Neyi so- nasıl soracağımı da bilmiyorum Elvancığım. Yani bu nasıl sorulur? O kadar çok çünkü konuşuldu ve irdelendi ki. Şu kadın cinayetlerini bir anlat. Bundan kurtulma şansımız var mı bizim? Bari önümüzde bir umut ışığı olsun.
Evet, e, sevgili Esra, öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bu kadın cinayetleri konusu e, evrensel de bir konu aslında. Daha öncesinde çok çok eskilere dayanan bir konu. E, o sosyolojik ve e, insanların e, geçmişten getirdikleri öğretileri, o m, toplumda dayatılan bir takım cinsiyetçi roller, statiko, bu gibi şeyler kadın cinayetlerinin aslında kadının toplumdaki yerini küçülttü yıllar içerisinde.
Hı hı.
Şimdi geldiğimiz noktada biraz daha e, kadın toplumdaki yerini buluyor. Evet, bu bir gerçek. E, bunun sebebi de tabii kadınların uyanışları, kadınların artık seslerini daha çok çıkarıyor olmaları.
Hı hı.
Bu e, toplumsal bir sorun aslına bakarsanız. E, geçmişimizde e, biraz geçmişimizden de getirdiğimiz sorunlar. E, şu anda çok arttı e, cinayetler gibi görünüyor. Aslında e, kadın cinayetlerinin yanında kadına biçilen değerin de arttığını görüyorum ben şahsen. Ama istediğimiz noktada, istediğimiz formatta değil, amiyane tabirle.
Evet.
Çünkü kadınlar toplumda daha çok söz sahibi olmaya başladılar. Çünkü kadınlar artık hayır demeye başladılar. E, kadınlar artık bazı şeyleri kabul etmemeye başladılar. Dolayısıyla o e, geçmişten getirdiğimiz o öğretilerimiz diyorum ya, bunu çok özellikle söylüyorum. Geçmişten getirdiğimiz kadına biçilen rol sebebiyle o hayır diyen <clears throat> kadına E, şiddet daha da artıyor. Çünkü kadın artık hayır diyor. Çünkü kadın hayır dememesi lazım. E, anneannelerimizden, annelerimizden gördüğümüz şeyler var biliyorsunuz. Bunlar e, erkeğe hürmet etmek, erkeğe saygı göstermek üzerine kurulu bir öğretimiz var. O yüzden diyorum geçmişten getirdiğimiz öğretiler. Şimdi erkek statüsü gereği eve yemek getiren, ekmek getiren, e, bir, bir takım görevlerini icra eden, kadın evin içerisinde yemek yapan, getirdiği malzemelerle yemek yapan, çocuklarına bakan bir statü vardı.
Hı hı.
Bundan belki on beş yıl, yirmi yıl öncesine kadar.
Hı hı.
Şimdi artık kadınlar belki de elli yıl öncesine kadar diyeyim, yani bilmiyorum artık o süreç nasıl ilerliyor şu anda. Ama artık kadınlar daha fazla seslerini çıkarmaya başlıyor. Bu kadın cinayetleri olması şeyinde de dikkat ederseniz hep sosyokültürel faktörler var.
Evet.
Dikkat, buna dikkat etmenizi istiyorum. Tabii sosyokültürel faktörlerin yanında tabii istisnalar da var.
Mutlaka.
İstisnalar da eğitim düzeyi yüksek insanların da art, e, gö- gördüğümüz, evet gördüğümüz bu ama genellikle sosyokültürel fa- faktörler var.
Şiddete meyilli.
E, kadın çalışmak ister, kadın boşanmak ister, kadın hayatını kurmak ister. Erkek buna izin vermez. Çok fazla örneği var. E, izin vermez, çalışmasını istemez.
Ben bunu çok duyuyorum.
Çünkü evet ben de çok duyuyorum.
Çalışmasını istemiyor çünkü sözü, sesi çıkacak kadının.
Ben de çok duyuyorum. Hatta boşanma sebebi yapmak isteyen erkekler oluyor. Yani çalışmak istiyor, ben istemiyorum. Yani benim söz, dilekçelere yazılan şeyler var. Benim sözümü dinlemiyor. Niye çalışmak istiyor gibi. Yani çalışmak istemesinin, kadının çalışmak istemesinin ardında da tabii e, artık toplumdaki yeri biraz daha söz sahibi olması geliyor. Bu çok önemli. Bunu özellikle söylüyorum.
Çok üzücü.
Şimdi biz hayır dediğimiz noktada, kadınlar hayır dedikleri noktada o şiddet e, birden bir şiddet şeyi e, faktörü ortaya çıkıyor. Niye? Çünkü gücünü göstermesi gerekiyor. Elinde kalan tek şey olan fiziksel gücünü kadına göstermesi gerekiyor. Kadın hayır dedikçe, direndikçe de cinayete kadar giden bir yol izleniyor. O yüzden arttı. Bunu özellikle söyleyeyim. Benim kanaatime göre o yüzden arttı. E, artmaması için ne yapmalıyız? Öncelikle erkekleri, ya kadınlar için kullanılan negatif dilden bir kurtulmamız gerekiyor. Bu negatif dil de kadını mağdur gösteren, kurban gösteren cümleler kurmak. Kurban olarak görülen kadın sapığın e, ve erkek rol modeli, yani erkek e, dilinin e, güçlenmesine sebep oluyor diye düşünüyorum.
Hı hı.
Sosyal medyada kadınların boy boy fotoğrafını görmek, göstermek, gösterilmesi hem suç Kesinlikle görmek istemiyorum ben. O tacize uğrayan, tecavüze uğrayan kadının fotoğrafını görmek, ismini okumak istemiyorum.
Ama görüyoruz.
Mesela bunu bir kere devlet politikası haline getirip bir engellemeliyiz. Kişisel verilerin korunması kanunu çıktı. Evet, bir, bir takım şeyler artık daha dikkatliyiz. Ama ben mağdur olan ya da kurban olan şu kişinin, A Ç'nin atıyorum, A Ç'nin e, kocası onu boğazlayarak öldürdü ya da işte keserek öldürdü. Şeyin duyulması inanın cinsiyetçi bir yaklaşım. Kadını mağdur gösteremezsiniz. Kadın insan olarak görüle, görülmediği her ortamda sıkıntı yaşayacaktır.
Sen diyorsun ki şimdi
Pozitif ayrımcılığa da ben hani pozitif ayrımcılık çok özür diliyorum.
estağfurullah.
Pozitif ayrımcılığın da ben artık bir noktadan sonra e, evrilmesini gerektiğini düşünüyorum.
Peki bunun haberi, bu haberi nasıl verecek yayıncı?
Ha, ben e, şöyle söyleyeyim.
Hani nasıl isim kullanmayacak? E, tamam kullanmıyor, nokta baş harflerini kullanıyor ama orada bir hani sen söyleme diyorsun ama neticede kurban edilmiş bir insan var.
E, evet.
Hani bunu nasıl ifade etmemiz gerekiyor?
Oradaki konu kadın değil. Oradaki konu erkek. Öldüren kişi. Boy boy fotoğrafların çıkması gereken de o.
Evet, ona kesinlikle katılıyorum.
Yani eşini öldür.
İsimlerini açık açık versinler. Kimden kaçacağız, kimden korunacağız en azından bilelim.
Evet. E, zaten e, Amerika'da bununla ilgili bir sistem var. E, bu kadın tecavüzleri, e, kadınlarla ilgili e, haberleri, e, failleri diyeyim.
Hı hı.
Faillerin açıkça kimliklerinin belirlendiği bir sistem var. Mesela size yaklaşan bir insanın oradan nasıl biriymiş, burada kaydı var mı diye bakabiliyorsunuz. Herkese de açık.
Ah ne kadar güzel.
Evet, ama oradaki mevzu o değil. Oradaki mevzu kadın değil. Kadının arka planda isminin görünmeden gizli kalması şart değil. Erkeğin her türlü bilgisini paylaşabilirsiniz ama ben benim ben öyle bir şey görmüyorum. İşte A, A Ç M B'yi keserek öldürdü gibi bir haber oluyor. Adamın hiç, ben orada adamın fotoğrafını, siz hiç katilin fotoğrafını gördünüz mü?
Genelde kadınlar görünüyor ve e, onların isimleri yayınlanıyor.
Evet, katilin fotoğrafını e, tutukluların hakları, hükümlülerin hakları sebebiyle, o da ayrı bir konu, onu da bir ara konuşuruz. Tutukluların hakları, hükümlülerin hakları sebebiyle göremiyorsunuz ama mağdur kadın, mağduru tırnak içinde söylüyorum, mağdur kadın diyerek boy boy fotoğrafları gösteriyor. Ben buna karşıyım, bunun olmasını istemiyorum. Çünkü e, diğer taraftan cinsiyetçi bir zihniyete de hizmet ediyoruz.
Kadınlarımız da o kadar kapalı e, yaşıyorlar ki gerçekten dünyada kadına hak ettikleri değeri veren yerler var ya. Çiçek gibi yaşayan kadınlar var.
Mesela Emine.
<laughs> Harikasın Eyvah.
<laughs> Evet, Emine, evet.
<laughs> Mesela Emine.
Emine hak ettiği.
Bize hak ettiğimiz değeri Emine'de e, buluyoruz.
Evet.
Ama şöyle e, tabii e, burada bir normalleşme süreci de lazım Esra Hanım. Normalleşmemiz lazım. Çünkü sürekli işte kadını e, kız çocuklarını okutun, kadına şöyle yapın, kadına böyle yapın. Ya kız çocuklarını okutun ne demek? Hangi devirde yaşıyoruz? Tabii ki okutacaklar. Bu artık normalleşmemiz lazım.
Evet.
Bunu normalleştirmemiz lazım. Şimdi bu e, siyahilerle ilgili bir şey var. Hemen kısaca ondan da bahsedeyim.
Lütfen.
E, Afro, Afro-Amerikanların biliyorsunuz kölelik, işte ırkçılık gibi birçok şeyleri var.
Hı hı.
Şimdi dizilere bakıyorum. Dizilerde ben kadınların durumuyla benzeştiği için anlatıyorum. Dizilerde Afro-Amerikanlar artık köle gibi değil de e, lord gibi, işte lord e, rolüne veriyorlar.
Evet.
İşte beyaz bir kadınla siyahi bir erkek evleniyor.
Evet.
E, ya bu çok, bu normalleştirmenin çok güzel bir yöntemi. Aslında o ırkçılığı e, insanların gözünde bak ağzı eskilerden beri insanlar e, siyahilerle kaynaşıyorlarmış demenin çok güzel bir yöntemidir bu.
Hı hı.
Ben kız çocuk, geçen yine LinkedIn'de gördüm. Kız çocuklarını okutursanız çiçek açar. Kız çocuklarını okutursanız çiçek açar gibi bir şey kabul etmiyorum. Okutacaksınız tabii ki o. E, ya normal olan bu.
Zaten normal olan bu. Normal olan bu.
Olması gereken.
Normal olan bu. Bunu sanki çok büyük bir lüksmüş gibi aksettirilmesi beni çok rahatsız ediyor.
İnşallah bu dediğin bu normale kavuşmayı dileyelim.
Evet.
Normalleşmeyi dileyelim.
Normalleşmeyi dileyelim. <laughs> Bir taraftan saatime bakıyorum Elvancığım. Senin e, duruşma saatine yaklaştık.
Evet.
E, dilersen e, çok gecikeceksen
Tabii. Ben, evet aynen ben ayrılıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
ayrılabilirsin. Yine bir programda e, devamını diliyoruz bu sohbetin.
Her zaman, her zaman ben çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyiciler, tabii ki şimdi artık kadınların güzelliğine geri dönme vakti. Emine, başlayalım mı? Cilt bakımından mı başlayalım?
Başlayalım artık.
Zayıflamaktan mı başlayalım? Neyi konuşalım? Nasıl güzelleşelim?
Sen, sen nereden başlamak istiyorsan oradan.
Şimdi sana bakınca e, bir kere ilk ilgimi çeken pırıl pırıl cildin oluyor.
<laughs> Evet.
Yani hanımlar bilirsiniz, sadece makyaj yapmakla cilt parlamaz. Bütün kusurları makyaj daha da kusar üstelik gösterir.
Olmaz, evet. Evet.
Ama sen pırıl pırılsın. Nasıl bir yöntem uyguluyorsun? Onu bir anlat önce.
Ee, önce kendimi çok sevmekle başlıyorum işe.
Güzel.
<laughs> Kendimi seviyorum, kendimi değerli buluyorum. Ee, benim dışımda fiziksel gücü olan insanlara lider veyahut da başka bir yönde bakmıyorum. Ben kendi içimde ve kendi gücümde kendime yetebilen bir insanım. Kadın veya erkek değil, oradaki güç demin de Elvan'ın anlattığı gibi şöyle, yani gücü insan kendi içerisinde hissetmeli. Ne istiyoruz?
Hı hı.
Nasıl hayata bakıyoruz? Nasıl görünmek istiyoruz? Tam anlamıyla kişi istediği şekildeyse zaten mutluluğu yakalamış olur.
Hı hı.
Ama içinde, bedeninde veyahut da ruhunda tamamlanmamış duygular olduğunda kişi kendini eksik hissedebilir. Bu güç de ne istediğini bilmek ve ne istediğinin peşinden gidebilmekle alakalıdır.
Gidebilmek. Hı hı.
Böyle olduğunu düşünüyorum. Cildimin, evet, bir cildimin parlaklığına gelince cilt bakımımı önemsiyorum.
Bu birinci adımımız. Evet.
Cildimi temizlemeye, cildimi nemlendirmeye ve cildimi korumaya özen gösteriyorum.
Cildim için gerekli olan bakımları yirmi yaşında başladım. Çünkü benim cildim çok kuru, ben şeker hastasıyım.
Hmm. Öyle mi?
Evet, şeker hastasıyım ve tiroid hastasıyım.
Geçmiş olsun.
Bu hastalıklardan kaynaklı cildim e, deformite olabiliyor. Çok fazla hızlı bir şekilde kuruyor. Önce sağlıklı beslenerek e, devam ediyorum. Sporumu yapıyorum ve cildim için gerekli olan bakımları da sağladığımda e, beni mutlu eden bir görüntüyle yaşamıma devam ediyorum.
Hı hı.
Senin de beğeniyor olman beni ayrıca mutlu etti.
Çok çok güzel görünüyorsun. Peki e, senin e, mekanına geldiğimiz zaman nasıl bir işlem uygulayacaksın bize?
Ee, öncelikle cilt analizi yapıyorum. Ee, cildinin ihtiyacı olanı e, seninle birlikte konuşuyoruz. Ee, sen so- söylüyorsun benim cildimde matlık var, kalınlık var ya da cildim çok yağlı.
Hı hı.
E, cildimin e, daha sağlıklı, daha iyi görünmesi için ne yapmam gerekiyor dediğinde ise ben senin analizler sonucunda, e, uygulamalar sonucunda cildinin ihtiyacının ne olduğunu saptıyorum ve ihtiyacını, cildin ihtiyacı olan bakımları yaptığımızda cildinin gençleşmesini sağlayabiliriz.
Hı hı.
E, sağlıklı bir şekilde kalmasını da idame bakımlarla destekleriz.
Sen şimdi beslenme koçusun aynı zamanda.
Evet.
Yani sadece fiziksel olarak uygulamıyorsun bunu. Aynı zamanda e, içeriden takviyelerle de cildin güzelleşmesini sağlıyorsun. Buradan hanımlara önerebileceğim bir e, basit bir beslenme rutini var mı? Yani böyle çok çetrefilli bizi yoracak bir şey olmasın.
Ee, evet var. Ee, önce spor. Spor olmadan olmaz bu iş.
Ay en sevdiğimiz, bayılırız, <laughs> spor yapmaya bayılırız.
Hareket. <laughs> Enerjimizi artıracak. <laughs> Esra bu değildi. <laughs> Mesajımız bu değil.
<laughs> Mesajımız bu değil, evet. Siz bana bakmayın.
<laughs> Biz spor yapmayı seviyoruz. Mitokondri hücrelerimizi, gençlik iksirimizin devamlılığını istiyor isek hareket yapmalıyız. Yani vücudumuzun istediği enerjiyi bedenimize kazandırmak istiyorsak bunu bir hareketle sağlayabiliriz.
<laughs> Yürüyüş dahil mi?
Evet, yürüyüş yeterli. Benim de en sevdiğim şey yürüyüş.
Hı hı.
Günde bir saat yürüyüş bütün mitokondri hücrelerimizi yenileyecektir. Sonrasında sağlıklı beslenmek. Yani karbonhidratı olabildiğince azaltmak. Neden karbonhidratı azaltıyoruz? Çünkü yediğimiz bütün karbonhidratlar G D O'lu. Bizim annelerimizin, babalarımızın yediği karbonhidratlar gibi değil. Çünkü onlar bizim ata tohumumuzla yetişen şey protein değeri, enzimsel değeri yüksek olan, vitaminler değeri yüksek olan karbonhidratlarla besleniyordu.
Hmm.
Nedir karbonhidrat? İşte buğday, buğdayın her şey un, makarna, e, pirinç, e, hepsi işlenmiş ve hepsi G D O'lu.
Evet. Hepsi işlenmiş şu an.
Biz onları tükettiğimizde alerjik reaksiyonlar yapıyor. E, vücudumuzda şişlikler oluyor, ödemler oluyor, e, e, diyabet arkasından geliyor. Dolayısıyla da biz bizim bedenimize uyumlu olmayan gıdalarla beslendiğimizde sağlıklı bir cilt beklememeliyiz.
Peki az karbonhidrat demişken şunu sorsam, karbonhidratın e, yerine e, daha doğrusu şöyle, bir ekmek karbonhidrat başlı başına zaten.
Hı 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 hı.
Onu çıkarıp yerine glutensiz bir ekmek koysam ben ne olur, ne fark eder?
Çok daha sağlıklı olursun ama miktarı önemli Esra. Yani ne kadar ve ne zaman yediğin önemli.
Hmm.
Karbonhidratı sabah bir dilim olarak aldığında ve bunu bedeninin ihtiyacı olarak düşünme. Sadece alışkanlıklarının getirmiş olduğu bir sistem olarak düşün. Çünkü şu andaki beden yapımız bizim o sağlıksız olan karbonhidratı tüketemediği için bu senin bedeninin ihtiyacı değil.
Hı hı.
Bu senin keyifle ve zevkle alışkanlığını yaptığın bir şey.
Evet.
Dolayısıyla da onu bir kenara koyduğunda ve bir hafta bunu tüketmediğinde enerjinin arttığını, daha fit göründüğünü hissedeceksin ve ödemlerin oluşmayacak. Ödemlerin oluşmayacak ve vücuttan boşaltım hızlanacak, yağ atımı devreye girecek.
Kesinlikle ödem konusunda evet çok etkili.
Biz bu tarz gıdaları bedenimize aldığımız sürece yağı atabilen bir sistemi durdurmuş oluyoruz. Vücudumuz yağı hareket etsek bile atamıyor.
Aa, çok zor aslında. Yani beslenme deyip geçiyoruz ama
Çok zor değil, çok güzel bir şey.
yo, güzelliğine çok güzel.
Çok kolay.
E, ama hani mesela ben şimdi sabah kalkacağım, bir kahvaltı etmek istiyorum. Ya bir dilim atıyorum tereyağlı ekmek.
Evet. Hı hı.
Yerine ne koyayım? Cevizle yumurta mı?
Evet, cevizi e, yağdan alabilirsin.
Biliyorum yapmıyorum.
Omega en değerli vitaminler, mineraller cevizde var. Fıstık olabilir, badem olabilir. Bir avuç badem yiyebilirsin. Onun yanında iki tane yumurtayı tereyağıyla birleştirip devam edebilirsin. Zeytinini tüketebilirsin. Sağlıklı güvendiğin mayası iyi olan bir peyniri bir dilim olarak tüketebilirsin. Bunları aldığında daha sağlıklı, daha enerjik bir yapıya sahip olacaksın.
Belki bir formül buluruz dedim ama olmadı. <laughs> Dikkat etmemiz şart tabii ki.
Dikkat etmeden olmuyor.
Yani işin esprisi bir tarafa, gerçekten dikkatli beslenmeden olmuyor.
Evet.
Zaten belli bir yaştan sonra o yanlış beslenimimiz sonucunda çeşitli hastalıklar ortaya çıkıyor ki bunun sonu yok zaten.
Hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla her zaman dikkat etmek lazım. Peki bir de şöyle bir durum söz konusu. Çok erken yaşta cilt kırışıklıkları ben görüyorum.
Evet.
Hatta o ciltlerde bir incelik de görüyorum.
Hı hı, Hı hı.
Bunun sebebi ne olabilir?
E, cilt e, kırışıklığı ilk etapta yapısal, yani genetiksel faktörlerimizle birlikte getirdiğimiz ailesel, işte ya hala ya teyze ya anne ya baba, herhangi birisinden genetik bir faktörümüz vardır.
Hmm.
Evet, bu genetik faktörümüzün bir farkındayız. Bunun için nasıl bir önlem almalıyız?
Önemli olan bu.
Kırışıklığın tek sebebi cildin kuru olması. Yağlı ciltlerde elastikiyet kaybı olur ve sarkma yaşanır. Kuru ciltlerde ise kırışma gözlemlenir. Biz kırışıklığı azaltmak için önce iyi bir temizlik yapmalıyız. Ama cildi temizlerken çok fazla temizlik yaptığımızda da cildin pH'ını bozmamalıyız. Yani onu da bir denge içerisinde yapmalıyız. Hani dedin ya demin, ince bir cilt yapısı.
Evet.
Kuru ciltlerde genellikle çok fazla temizlik yapan kişilerde biz bunu görüyoruz. Cildin pH'ı inceliyor. Çünkü gereksiz temizlik ve yeteri kadar nem sağlanmadığı için cildin pH'ı bozuluyor. Kırışma oranı gitgide artıyor. Cildimiz tıpkı bir yaprak gibi. Yani
Peki nemlendirmek isteyeceğim şimdi cildimi temizledikten sonra.
evet. Hı hı.
Bu kremi neye göre seçeceğim?
Cildinin yapısına uygun olması. Cildin kuru ise daha çok yağ formu ve hyaluronik asit içeriği yüksek e, nemlendiricileri kullanman gerekiyor.
Hmm.
Ama cildin yağlı ise daha çok su bazlı, yine hyaluronik asit seviyesi yüksek ve yağ e, içeriği olmayan ürünlerle e, cildinin bakımını desteklediğinde dengeyi sağlamış olacaksın.
Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık. İyi ki katıldın.
Ben, ben teşekkür ediyorum. Seninle olmak çok keyifliydi.
Benim için de çok keyifli bir sohbet oldu. Çok mersi. Ee, seni gönderiyorum, uğurluyorum ama e, tabii ki program bitmedi. Programımız başka bir konukla devam ediyor. Şimdi yine çok kıymetli iki konuğum var. Ee, çok sevdiğim bir arkadaşım, bir tanesi güzel sesiyle, güzel sahnesiyle Burak Kibar. Burak'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar, iyi yayınlar.
Ve Elit Dergisi'nin genel yayın yönetmeni Mine Gökalp. Mineciğim sen de hoş geldin.
Çok teşekkür ederim. Çok mersi.
Ee, hem senin dergiciliğini konuşacağız, hem Burak'ın güzel sesini mi konuşalım, sahnelerini mi, hangisini konuşalım bilmiyorum. Burak'cığım nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum.
Maşallah her zamanki gibi çok şıksın gene, çok güzelsin.
Canım benim, sağ olasın. Geçenlerde yine sosyal medyada önüme senin bir dokuz sekizlik çılgın bir e, şarkın düştü.
Evet. <laughs> dokuz, dokuz, sekiz.
Ne güzel şeyler yapıyorsun. Çok hoşuma gidiyor.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
E, ve senin sosyal medyayı kullanışına da ben bayılıyorum.
Bayağı aktif olarak kullanıyorum, evet. Yani kendim de ilgileniyorum.
Çok aktifsin.
Ee, sosyal medya danışmanım da var ama ben kendim ilgilenmeyi daha çok seviyorum.
Zaten belli.
Birebir, evet, paylaşımlarım falan.
Samimi, çok samimi paylaşımlarının hepsi çok samimi. E, peki onları kullanırken kendi kendine mi karar veriyorsun? Bugün de şunu yapayım.
Evet.
Ya da doğaçlama mı gelişiyor? Nasıl oluyor?
Valla doğaçlama gelişiyor aslında.
Anlatsana biraz.
Ee, estağfurullah, ne demek yani, sizin de sonuçta böyle, Ee, yani doğaçlama oluyor aslında.
Ders ver bana biraz bu konuda. Estağfurullah.
Otururken bile bir şeyler çıkabiliyor. Yani bir tane internete düşen bir videom vardı. Belki büyük bir ihtimal sizin karşınıza da o çıktı. Arkadaşlarla oturmuşuz, müzik yaparken çıkan bir videoydu. Bayağı da bir paylaşım aldı. Yani milyonlara geçmiş. Ben de çok mutlu oldum.
Süper.
O kadar güzel etiketler geliyor ki, paylaşımlar geliyor. Ben de şaşkınım. O kadar klipler yapıyoruz, bazen emekler veriyoruz.
Değil mi?
Hiçbir şey olmadığı anlar da oluyor ama bir masa başından e, çok farklı bir şeyler de çıkabiliyor yani.
Çünkü samimiyeti seviyoruz.
Aynen.
Değil mi Mine?
Kesinlikle,
Samimiyet.
Yani samimiyet her zaman kendini gösteriyor.
kesinlikle.
Peki bunlar sana e, paylaşım olarak dönüyor ama sahne olarak dönüyor mu?
Kesinlikle, kesinlikle.
Çünkü sen iyi bir şarkıcısın. Yani işini iyi yapan bir şarkıcısın.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Dolayısıyla dönmesi, e, kendini daha iyi göstermen gerekir.
Bir akım başladığında geri dönüşü gerçekten çok iyi, iyi oluyor. Yani onun da faydasını görüyoruz.
Süper.
Sosyal medya çok e, güzel kullanıldığında çok güzel yerlere e, iletebilirsin kendini yani.
Değil mi? Hani diyorlar ya kapatalım şu işte platformu, bunu kapatalım.
Yani düzgün kullanmak önemli bence.
Ama gerçekten önemli olan düzgün kullanmak yani.
Kesinlikle.
Onu, onu e, dengelemek, onu disipline etmek gerekiyor bence.
Evet.
Yoksa kapatınca ne olacak?
<laughs> Biz ne yapacağız? Biz ne yapacağız?
Kapatmayın, ben mahvolurum ama benim bütün hayatım sosyal medya, çok seviyorum. <laughs> Paylaşmasam bile sürekli
Hepimizin.
<laughs> Evet.
bakıyorum böyle. Peki Burak, sen müziğe nasıl başladın? Birazcık ondan bahsetsen.
<clears throat> Hani derler ya, çocuk çocukluktan beri müziğe başladı falan. Yani gerçekten öyle bir şey var. Yani çocukluktan gelen bir şey bu yani yetenek. Ee, iki bin on yılında profesyonel anlamda ilk adımı attım. İlk albümümü yedi yirmi dört olarak çıkarttım. iki bin on yılından beri de e, mücadelemi veriyorum. E, sevenlerimize şarkılar yapmaya devam ediyoruz.
Kendi bestelerinde var mı?
Kendi bestelerim de var ama e, şu ana kadar çıkarttığım kendi besteme ait e, bir single çalışmam yok. Hep e, normal bestecilerden çalışma.
Bir tane Sezen Aksu okumuşsun.
Evet, yeni çıktı.
Kahpe Kader.
Dün çıktı.
Çok severim ben.
<laughs> Daha çok yeni.
Taze taze. İnşallah uğurlu gelelim sana.
Bakalım beğenecek misiniz?
İnşallah.
Ya sen yaptıysan kesin güzel olmuştur.
Kesinlikle, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kesinlikle.
Ee, şimdi seyirciler de diyecekler ki sen hani sürekli bir şeyler söylüyorsun, sen yaptın güzel olmuştur, olursa böyle olur falan.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çünkü Burak çok eski arkadaşım, takip ediyorum sahnelerini sürekli.
Ben de öyle.
Birkaç defa konuşuyoruz, geliyorum diyorum. Fırsat olmuyor, evet denk gelemiyoruz ama çok normal, aynı işi yapıyoruz.
Bir denk gelemiyoruz yoğunluktan. Biz geldik size.
Aynı günlerde çalışma günlerimiz genelde hafta sonları aynı olduğu için maalesef birbirimize çok fazla denk gelemeyebiliyoruz.
Genelde hafta sonları oluyor.
Mineciğim, sen de bizim piyasamızın içindesin aslında.
Açık.
Ee, çok güzel projelere imzalar atıyorsunuz. Ee, güzel geceler hazırlıyorsunuz elit e, medya grubu olarak.
Evet.
Mesela Gönenli kadınların iyi iğne oyalarıyla yaptığı tasarımların defilesini düzenlediniz. Bir kere çok enteresan bir proje.
Evet, yakın bir.
Evet.
Neden Gönenli kadınlar? Neden iğne oyaları? Hani bu kararı nasıl vardınız?
Şimdi şöyle söyleyeyim, bu proje e, Güney Marmara Kalkınma Ajansı'nla birlikte yaptığımız bir projeydi. E, belediyenin ve Kalkınma Ajansı'nın bize getirdiği teklifle alakalı bir şeydi. Gönenli kadınların böyle e, kendi emekleriyle yaptıkları, e, kendi aralarında, e, günümüzde birçok kadın kendi el işleriyle artık geçim e, mevzusunu yaratıyorlar.
Hı hı.
Bunlar da böyle kendileri, kendileri aralarında bir geleneğe tutunma diyerekten bir dernek kurmuşlar. Ve iğne oyalarıyla hayata tutunmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Biz de bu projeyi desteklemek adına e, önemli iki modacımızla birlikte, Dilek Özdemir ve Oktay Seven'le birlikte yaptığımız, evet, çok şeker, çok tatlı insanlardı.
Aa, Oktay çok sevdiğim arkadaşımdır. Selamlarımızı gönderelim buradan.
Evet, selamlarımızı iletelim. Onlarla birlikte yaptığımız bir e, defileydi. Çok güzel ses getirdi. E, onların yaptıkları projelerle kendi tasarımlarında ve gelinliklerinde çok güzel tasarlayıp bunu sundular. E, mükemmel bir defile oldu. E, devamının gelmesini istendi ve bununla birlikte dergimiz ve medyamız olaraktan birçok e, yerden teklif geldi.
Harika. Bu mesela defile katılanlara ne fayda sağlayacak? Mesela maddi olarak bir geri dönüş olacak mı onlara?
Tabii ki de şöyle,
Ya da oldu mu? Oradan başlayarak soralım önce.
tabii ki de şimdi tasarlanan şeylerde işte kolyeleri, küpeleri, e, işte yaptığı tasarımları almak için talepte bulunuyorlar ve biz de yönlendirdiğimiz için bunların kendi açısından e, gelir kaynağı olmuş oluyor.
Ne kadar güzel.
E, biz de bu şekilde hani ufacık da olsa katkımız olunca mutlu oluyoruz.
Tasarım konuşurken e, şimdi de bakıyorum sana, beyazları giymişsin.
Evet. <laughs>
Spor bir tarzın var. Sahnede de spor giyiniyorsun.
Evet, bu tarz giyiniyorum.
Seni bir giydiren mi var, kendin mi seçiyorsun?
Yok, hepsini kendim. E, yok, kendim.
Şimdi artık sahneye çıkma vakti.
Yeni bir şarkımızı hemen seslendirelim.
Dinleyelim mi şu Kahpe Kaderi?
Tabii ki seve seve.
Çok merak ediyorum.
Tabii ki de.
Yönetmenim gönderir misiniz? Her ikinize de e, mutlu, başarılı işler e,
Çok teşekkür
Çok teşekkür ederiz.
temenni ediyorum.
ederiz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Biz teşekkür ederiz herkese.
Burak'cığım, sana bol sahneler, güzel sahneler. Size de harika yayınlar ve çok güzel projeler e, nasip etsin
Çok teşekkür ederim.
İnşallah.
Allah inşallah.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
İnşallah.
Ve tekrar ağırlayalım sizi. Sağ olun.
İnşallah.
Teşekkürler. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Ve yeni bir konuk geliyor. Bakalım şimdi sırada kim var? Sevgili izleyiciler, şimdiki konuğum inanılmaz güçlü bir ses. Yasemin Demir. Yasemin'i biz O Ses Türkiye'den tanıyoruz. Yıktın geçtin Yasemin ortalığı bir annem şarkısıyla. Ciğerimize işledin resmen. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkürler. O şarkıyı seçme sebebin arkadaşlarının sana Yasemin sen bunu çok güzel okuyorsun demeleri falan mı, yoksa böyle çok içten hissettiğin en çok bu beni gösterebilecek şarkı dediğin için mi onu tercih ettin?
Evet, gerçekten dediğin gibi oldu. Yani hem e, ses rengime çok iyi uyu, uyup, yani bu şarkıda e, kendimi gösterebileceğim bir şarkıydı. Bir de hissettiğim bir şarkıydı. Çünkü e, yarışmada da hep annem arkamda önümde olduğu için e, o şarkıyı seçmek istemiştim. Ve benden e, dinledikleri zaman da e, Yasemin bu şarkı evet okey demişti arkadaşlarım da hep. O yüzden o şarkıyı seçtim ve Hala
E peki sadece yorumcu musun yoksa beste ya da söz yazarlığı tarafın var mı?
yani e, ailede rahmetli dayım da söz yazarıydı. E, çok güzel şiir yazıyorum ama şarkı yazmayı bir ara geliyor böyle, ondan sonra gidiyor. Yani bir kayda almıyorum, kafamda da tutamıyorum. Aslında üstüne düşsem yazarım. Ama düşün,
E, o e, güzel şiir yazarım dedin, o şiirleri bir müzik adamıyla e, bir arada bir tartışmadın mı hiç? Hani bunlardan ne olur, ne yapabiliriz? Belki çok güzel şeyler çıkabilir.
belki de olabilir ama herhalde ben birinden bekledim ya bana şarkı yazılmasını, şarkı yazıp vermesini. Yani bir çok sevdiğim bir insandan, arkadaşlarımdan, müzisyen arkadaşlarımdan bekledim ya. Hadi artık yazın bana da bir şarkı okuyayım. Onu bekledim.
Aslında dikkat edersen e, iyi işler sürekli e, müzikle ilgilenenlerle bir arada olup e, onlarla aynı havayı soluyarak çıkıyor.
Evet. Evet.
Bekleyerek olmuyor.
Olmuyor.
Bunu biliyoruz yani.
Doğru söylüyorsun.
Hani sürekli aynı ortamda olacaksın, onlarla birlikte meşk edeceksin, sohbet edeceksin, şarkı söyleyeceksin işte yani bilmiyorum, onlardan besleneceksin.
Doğru söylüyorsun. Evet.
Onlar senin duygularından beslenecek. Ee, genelde böyle oluyor çünkü bu işler. Ben aslında senden bir şarkı dinlemek istiyorum ama acaba vaktimiz geldiyse yönetmenim gönderir misiniz bize bir güzel şarkısını dinlesek Yasemin'i ediyorum.
Tamam. Tamam.
Sen de iyi ki geldin programımıza.
Ben teşekkür ediyorum.
Güzel sesinle renk kattın.
Çok teşekkür ederim.
Her zaman bekliyoruz.
Çok sağ olasın. İnşallah.
Ayaklarına sağlık.
Çok teşekkür ediyorum.
Ve kısa bir reklam arasına gidiyoruz. Sonra yine burada olacağız. Ve sevgili izleyiciler, bu haftada programın sonuna geldik. Ben yine hiçbir şey anlamadım. Çok çabuk bitti gitti. Önümüzdeki haftayı iple çekiyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.